Merhabalar, nodejs Backend eğitiminin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videoda e, veri tabanı diyagramından bahsedeceğiz. E, bir veri tabanı diyagramı çizip e, projemizde hangi alanların olması gerektiğine karar vereceğiz ve bu alanlar üzerinde konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Backend projemizin veri tabanı diyagramı bu şekilde olacak. MongoDB üzerinde geliştireceğiz. E, ve toplamda altı tane tabloya sahip olacak ilk aşamada. Sonrasında ekleme ve çıkarmalar olabilir ama en temel düzeyde bir e, backend projemizin tabloları bu şekilde. Şimdi burada en başta bir user tablomuz olacak. Bu user tablosunda I D, email, password, is active, yani bu kullanıcı şu an aktif mi pasif mi, yani giriş yapabilir mi yapamaz mı kontrolü. İşte first name, last name, adı soyadı, telefon numarası ve ne zaman oluşturulduğu, ne en son ne zaman güncellendiği bilgilerini tutacağız bu tablonun içinde. Bu tablodan sonra sırada roles tablomuz var. Roles tablomuzda da rolün adı, yine e, aktif pasiflik, yani atanabilirlik durumu aslına bakarsanız bir kullanıcıya atanabilir mi atanamaz mı kontrolü, is active true ya da false boolean değerde. Created by dediğimiz e, kim tarafından oluşturulmuş bu rol, onun bilgisi. Created at ve updated at yine ne zaman oluşturulmuş ve en son ne zaman güncellenmiş bilgisi e, olacak bu tablonun içindeki veriler. Şimdi bu iki tablo arasında bir ilişki var. Users ile roles tablosu arasında n to n ilişki var. Şöyle şuraya yazayım. N to n ilişki. Bu ne demek? Bundan bahsedeyim. Niye böyle koyu oldu? N to N ilişki şu demek. Bir user birden fazla role sahip olabilir. Bir rol birden fazla kullanıcıya sahip olabilir. Böylece yani n tane kullanıcı n tane role sahip olabilir. N tane rol n tane kullanıcıya atanabilir demek oluyor aslına bakarsanız. Şimdi bu durumlarda D B diyagramına bir tane ara tablo koymamız gerekiyor. Bu ara tablo aslında n to n ilişkiyi sağlıyor. Yani kullanıcı tablosundan rol tablosuna atama yapacaksak aradaki user roles tablosuna bir tane atama yapmamız gerekiyor. Örneğin işte A kullanıcısının rolüne B diyelim. Şuraya hemen yazalım. Kullanıcılar A, B, C, D olsun. Rollerimiz de bir, iki, üç, dört olsun. Şimdi ben A kullanıcısına A kullanıcısı n to n dedik ya, A kullanıcısına bir, iki, üç rollerini atadım. B kullanıcısına bir, iki, dört rolünü atadım. C kullanıcısına sadece dört rolünü atadım örneğin. Şimdi burada aslında n to n olduğunu şöyle görebiliyoruz. A kullanıcısı bire bir rolüne sahip. Aynı zamanda B kullanıcısı da bir rolüne sahip. Yani aynı rol iki tane farklı kullanıcıya atanmış. E, ve Bir kullanıcıya birden fazla rol atanmış. bir, iki ve üç. Bu da n tane rol atandığını gösteriyor. Şimdi bu ara tabloya bunları nasıl yazacağız? User roles tablosuna farz edelim yazıyoruz. User roles tablosuna bu değerleri yazıyoruz. İşte I D'sine birinci kayıt diyelim. Ee, şöyle yazalım. Birinci kayıt. Role I D değeri e, bir. Birinci rolü atadık demek oluyor. Created by e, aslında bu user I D olacak. Şöyle user I D diye değiştirelim, daha mantıklı. Created by değil, user I D diyelim. User I D değeri A ve created at date diyelim. Buraya da date diyelim. Yani sallama bir tarih girdik. Şimdi ikinci kayıt için aynı şeyi konuşalım. İkinci kayıt ne? Ee, A kullanıcısının iki I D'li rolü ataması. Yine bu şekilde atadık. Ne yaptık? iki I D'li e, rolü A kullanıcısına atadık. Bu şekilde bu uzar gider bu şekilde. Şöyle nokta nokta koyalım ve son C'yi de yazalım örneğin. İşte N diyelim buna. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Saymadım. E, dört rolü atandı. C kullanıcısına atandı. Date'leri de yazdık. Bu şekilde bir yapıya sahip olacak user roles tablosu. Burada foreign key dediğimiz bir yapı var. Foreign key şu demek. Ee, şimdi bir primary key var. Ondan başlayalım. Şuraya not düşeyim bunu da. Primary key. Bir de foreign key var. Key. Şimdi primary key dediğimiz birinci anahtar. Ee, bir tablonun her bir kaydına atanan e, bir anahtar değerdir. Yani şuradaki bir, iki, üç, dört diye söylediğimiz anahtar değer. Bu e, bu tablolarda I D değerleri aslına bakarsanız primary key değerleri şurada, şu da aynı şekilde hepsindeki I D değerleri primary key değerin e, anlamına geliyor. Yani primary key olarak işaretlenmiş indekslerdir. Foreign key dediğimizde şurada kırmızı olarak işaretlediklerimde foreign key e, alanları. Bunlar da başka tabloların I D'lerini barındıran, başka tablolara referans gösteren e, alanlar. Yani şu demek, ben e, örneğin user roles tablosundaki user I D değerinin karşılığındaki object I D değeri, yani e, bu bu arada integer vesaire de olabilir. İlla object I D olmak zorunda değil. Bu user I D değerinin karşılığı aslında users tablosunun I D değerinde buraya referans gösteriyor. Gördüğünüz gibi şuradan bir ok çıkarttık. Aynı şekilde created by dediğimiz bu rolü oluşturan kullanıcının I D değeri yine e, users tablosunun I D değerine geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Tüm e, Foreign key'ler bu şekilde birbirlerine referans gösteriyor. Böylece tüm bağlantılar oluşmuş oluyor. Tablolar arasındaki bağlantılar bu şekilde yönetiliyor. Yani biz e, bir rolü çekmek istediğimizde e, işte select sorgusu yazdık, rolü çektik örneğin. Ya da işte MongoDB'de find yazdık, rolü çektik. Buradaki created by'a göre de bu rolü kim oluşturmuşsa gidip users tablosundan o I D ile user'ı çekerek ilgili bilgileri elde edebiliyor olacağız. E, şimdi gelelim bir sonraki tabloya. User roles tablosunu da anlatmaya çalıştım. Şimdi e, role privileges tablosu ne işe yarar, ondan bahsedeyim. Role privileges tablosu rollerin yetkilerini saklıyor. Yetkileri ne demek? Örneğin bu rol, rolün adı admin olsun. Bir tane rol tanımı var diyelim. Adı admin. Admin rolünün yetkileri işte e, user listeleme yapabilir. Rol listeleme yapabilir. User ekleyebilir. Rol ekleyebilir. Audit log görebilir gibi yetkileri var. Bu yetkiler, şu her bir satır aslında role privileges tablosunda tutulacak değerdir. Buradaki permission string'i aslında user listeleme ifadesini tutacak. Ee, aynı şekilde rol listeleme ifadesini tutacak. User ekleme, rol ekleme vesaire diye gidecek. Buradaki değerlere bakacak olursak bir I D var. Yine primary key. Role I D var. E, rol tablosuna referans gösteren bir foreign key. Permission var. Permission şu yetkinin ismi, user list vesaire. Created by, e, burayı kırmızı yapmamışız. E, created by aslında user tablosuna referans gösteren bu rol e, yetkiyi kim tanımlamışsa onun karşılığı, yani o, o kullanıcının referans değeri, created at ve updated at'te ne zaman oluşturulduğu ve en son ne zaman güncellendiği bilgisi. Onun dışında son iki tablomuza geçecek olursak kategori tablosu yine I D değeri var. Bir tane primary key var. Bu e, unique değer, yani e, benzersiz bir değer olmak zorunda her bir primary key kendi içinde. Is active, yani bu kategori aktif mi pasif mi? Yani kullanılabilir kullanamaz, bunu nerede e, bir yerde listeleyeceksek orada bu alana bakarak karar verecek sistem. Created by yine bu hangi kullanıcı tarafından oluşturulduğu bilgisi. Created at ve updated at de aynı şekilde ne zaman oluşturulduğu ve en son ne zaman güncellendiği bilgisi. Şimdi genel olarak tabloların üzerinden geçtik. MongoDB'de kullanacağımızdan bahsettik. Şimdi burada aslında MongoDB bir NoSQL veri tabanı olduğu için onu da şuraya yazayım. NoSQL. Böyle de yazılabiliyor.
NoSQL veri tabanı olduğu için daha çok destructuring metoduna giriyor. Yani destructuring yapmamızı öneriyor, daha doğru bir tabir olacaksa. E, bu ne demek? Aslında MongoDB der ki ya da NoSQL'ciler der ki bu kadar çok tabloya uğraşmayın. Şu user roles tablosunu users'ın altına koyun. Roles tablosunu da bunun altına koyun. Olsun bitsin. Örneğin ya da işte rollerin içine role privileges tablosunu koyun. Şurada role privileges olduğunu düşünün şöyle. Role privileges bir dizi olarak tutulduğunu düşünün. Bu role ait tüm yetkiler burada olsun diye. Şimdi MongoDB aslında bununla ilgili de bazı fonksiyonları bize sağlıyor. Filtrelemeler vesaireler bununla ilgili yapabiliyoruz. Ama e, ben burada e, sadece MongoDB'yi göstermek amacında değilim. E, yani biz evet geliştirmelerimizi MongoDB üzerinde yapacağız ama hani bir veri tabanı tablo, tablo yapısı nasıl olması gerekiyor diye sorduğunuzda aslında bu kadar böyle ayrık ayrık yapmakta fayda var. Daha çok özellikle raporlamalarda bu tarz kullanımlar e, bizim elimizi kolaylaştıran kullanımlar aslına bakarsanız. Yani iç içe koymak e, MongoDB üzerinde evet belki daha iyi, belki daha az sorgu atacağız vesaire gibi avantajları var ancak konu raporlamaya geldiğinde e, bir tık zorlanmaya başlıyoruz. O nedenle e, biz temiz temiz böyle ayrı ayrı tutalım diye bu şekilde yaptım. Şimdiye kadar hep böyle bir diyagram üzerinden gittik. Hep bu şekilde bir anlatım üzerine oldu konularımız. Bu üçüncü video. Ama bundan sonraki aşamalarda artık e, projenin ayağa kaldırılmasıyla başlayacağız. Yani e, öncesinde bazı kurulumlar yapılacak. Ardından proje ayağa kaldırılacak. Ama ben kurulumlar için bir video çekmeyi düşünmüyorum. E, onun yerine size sadece referans yerlerini göstereceğim. Ve nasıl aramanız gerektiğini de göstereceğim. E, ve sizden kurulumları yapmanızı bekleyeceğim. E, bir sonraki videoda artık e, projemizi oluşturmaya başlayacağız. Son olarak e, dediğim gibi referansları vereceğim. Ama link olarak vermek taraftar değilim. E, ben size hani e, direkt buradan indirebilirsiniz vesaire diyebilirim ama nasıl arayacağınızı da göstermek istiyorum aslına bakarsanız. E, Chrome'u açıp çok basit bir arama yöntemi. Şuradan bir Chrome açalım. MongoDB download yazdığınızda şurada install MongoDB var. Server download var. En tepedekine basalım. Burada e, Community Server Download yazıyor. Evet, şurada platformu seçin diyor. Hani macOS kullanıyorsanız macOS ya da A R M altmış dört benimki mesela. Ya da en altta Windows var. Windows M S I indirelim. Ee, işte hangi versiyon? Son versiyon olsun. Ee, buradan download linkine bastığımızda indiriyor. Aslına bakarsanız bu kadar da basit bir iş.
Bununla beraber şimdi MongoDB'yi indirdik. MongoDB'yi kuracağız vesaire. Bunlar kolay. Tamam. Bir de e, bu MongoDB'yi nasıl yöneteceğiz? O var. Robo üç T adında bir tane arayüz var. Bu arayüz open source. Burada da yazıyor. Bu arayüzle hani MongoDB'de ben size şöyle basitçe göstereyim. Burada işte audit logları vesaireyi bu şekilde sorgulamalar yaparak e, alabiliyorsunuz. Örneğin sorguyu attık ve veri tabanı bu şekilde bize görünecek. Yani bu arayüze de sahip olabilirsiniz. Onun için de e, Robo üç T, Robo Mongo yazabilirsiniz. Şimdi ne demiş burada? Studio, yani Studio üç T'ye çevrilmiş diyor. Şurada download linki var zaten. Bastım. E, yine benim Mac'e göre indiriyor. Şuradan Other Platforms'tan Windows ya da Linux için de indirebilirsiniz. Şöyle bir ekrana sahip olacaksınız. E, bu kurulumları yaptıktan sonra bir sonraki videoya başlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.